Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. İkinci dönem sınav sonuçlarına göre liseden mezun olduysanız arkadaşlar, sisteme giriş yapmaya çalıştığınızda şu şekilde bir bilgiyle karşılaşıyorsunuz. Öğrenci sayfanıza girmeye çalıştığınızda diploma nosu almış genel lise öğrencileri durumunda olan öğrencilerin sisteme giriş yetkisi yoktur bilgisiyle karşılaşıyorsunuz ve öğrenci sayfanıza giriş yapamıyorsunuz. Bunun nedeni nedir arkadaşlar? Liseden mezun oldunuz ve diplomanızın basım aşamasında olduğu anlamına gelir. İkinci dönem sınav sonuçlarınıza bakamadıysanız, liseden mezun oldum mu olmadım mı diye şüpheniz varsa, bu bilgiyle karşılaşıyorsanız mezuniyet şartlarını sağladığınız ve mezun olduğunuz anlamına gelir. Veya ikinci dönem sınav sonuçlarınıza bakmışsınızdır, mezun olduğunuzu da görmüşsünüzdür. Öğrenci sayfanıza tekrar girmek istediğinizde bu bilgiyle karşılaşabilirsiniz ve sisteme öğrenci sayfanıza giriş yapamayabilirsiniz. Açık Öğretim Lisesi'nden mezun olduysanız arkadaşlar bu bilgiyle karşılaşırsınız ve sayfanıza giremezsiniz. Peki diplomanızın basılıp basılmadığını nasıl anlayacaksınız? Diplomanızı nasıl takip edeceksiniz? Diploma basım işlemleri arkadaşlar bir ay kadar sürüyor. Bir ay ortalama bir ay kadar sürüyor. Bazen bir aydan erken olur, bazen de bir aydan biraz daha geç olur. Yani ortalama bir ay diyebiliriz. Mezuniyetinizin üzerinden bir ay geçtikten sonra halk eğitimle görüşürsünüz. Veya dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz iki numarasıyla görüşürsünüz. Diplomanız basıldı mı, alabiliyor musunuz, hazır mı, hangi halk eğitimde öğrenebilirsiniz. Bu konuda sizlerden çok soru geliyor arkadaşlar. Öğrenci sayfama giremiyorum, diploma nosu almış öğrenci yazıyor, sayfama giremiyorum, neden giremiyorum diye sizlerden bayağı sorular geliyor. Açık Öğretim Lisesi'nden mezun olduktan sonra bu bilgiyle karşılaşıyorsunuz ve öğrenci sayfanıza giremiyorsunuz. Bu da açık liseden mezun olduğunuz ve diplomanızın basım aşamasında olduğu anlamına geliyor.